Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkle örgüye başlama tekniğini göstereceğim. Yani lastik yerine böyle iki renkle başlamayı göstereceğim. Üzerinde hani istediğiniz rengi, kazağı öreceğiniz rengi öreceksiniz. Ben sade iki renk dememden maksat hani dibindeki yerin iki renk oluşu. Bu şekilde ilk önce iki ipe bir düğüm attım. Çok sıkıştırmayalım. Daha sonra onu sökeceğiz. Düğüm atacağız lastiğin dibine. Şöyle içinden geçiriyorum. Arasından baş parmağımla işaret parmağımı içinden ipin geçiriyorum. Baş parmağımdaki ipi kaldırıp bu dışından beyaz ipi içinden geçiriyorum. Bu şekilde bir başladık. Sonra iplerin yerini değiştiriyorum. Yine içinden parmaklarımı geçirip beyaz ipin içinden yeşili geçiriyoruz. İpin yine yerini değiştiriyorum. Yeşilden beyazı çektik. Yani bir beyaz, yeşil beyaz, yeşil beyaz, hangi renkleri kullanacaksanız tek tek teker teker olması lazım. Altta ipin yerini değiştiriyorum. Çeviriyorum. Bu şekilde istediğiniz öreceğiniz kazağın lastik sayısı, ilmek sayısı neyse bunu bu, bu şekilde çekeceğiz. Devam ediyoruz. Yerini değiştiriyoruz ve içinden şişimizle ipleri çekiyoruz. Şimdi diğer ipi alıyorum. Bu taraftan bu yüzden hepsini e, düz öreceğiz. Bu şekilde. Hepsini böyle düz örüyoruz sonuna kadar. Yani direkt e, bedene başlıyoruz. Bunun üzerine lastik örmüyoruz yani. Direkt ters ve düz örgüye başlayacağız. Şu an düzünü örüyoruz.
Evet. Burada ilk düğüme geçirdiğim, yani e, düğümleyip de direkt taktığım e, ilmeği çıkartıyorum. Yani o ilmek değil aslında. Buradaki düğümü e, çözüyorum. Bunu aslında çok sıkı bağlamanıza gerek yok. E, sökeceğimiz için. Burada bunu bir kez şöyle bir, bir veya iki kez işte düğüm atalım. İki kere atalım, sağlam olsun. Evet. Buradan da atmamız gerekiyor. Yani her iki tarafın e, düğümlerini sıkılaştırmamız gerekiyor. E, başlayacağımız e, ana rengi de şöyle, onu da dahil edelim. Sağlam olsun. Çok da sıkmayalım. E, ilk ilmeği kapatmasın. Bu şekilde örgüye aslen başlıyoruz. Biraz ilerleyelim. Alttaki renklerin görünümü çıksın ortaya. Şu anda ilk sıra olduğu için dönüyor. Yine tam çıkmıyor ortaya. Şimdi tersini örüyoruz. İlk ilmeği her zamanki gibi örmeden alıyoruz. Sonuna kadar ters öreceğiz. Evet arkadaşlar, görünümü böyle. Saç örgüsüymüş gibi duruyor aynı. Arkası da böyle. Önü böyle.